Josef de Souza'nın sözleşmesi bir sezon daha uzayacak 5 maça çıktığı takdirde, ki çok büyük bir sürpriz olmazsa ya da Allah korusun çok ciddi bir sakatlık söz konusu olmazsa bu 5 maçı da oynayacak Brezilyalı oyuncu. Onun performansıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Geçen yılla bu dönemi mukayese ettiğimiz zaman takımın genelinde bir düşüş var gibi görünüyor. Josef bundan etkilenmiş midir?
Yok, yani 5 değil 15 maç daha oynayacaktır.
Tabii ki.
Mutlaka. Çünkü iyi oynuyor, faydalı oynuyor, kesici, güzel işler yapıyor.
Evet, geçen sezon en iyi oyuncularından biriydi.
İsabetli bir, evet isabetli bir transfer. Saygı duymak lazım. Kim yaptıysa da tebrik etmek lazım. İşte böyle doğru transferler yaptığın sürece başarılı olursun. Abi teknik direktörün bir takıma katkısı %20 veya 25'tir. Senin elindeki oyuncuların kalitesi, agresifliği, gücü, özellikleri, kreatiflik yaptıkları çalımlar veya futbol zekası çok önemli bir takım için. Şampiyon olmak istiyorsan böyle bir kadro kurman lazım. Ama normal bir kadro kurarsan yol alamazsın. Şimdi Beşiktaş'a geldiğimiz zaman geçen seneki Beşiktaş'la bu seneki Beşiktaş aynı değil. Bir düşüş olduğu gerçek. Bir de Sergen Hoca adına üzülüyorum. Şöyle ki Sergen çok dürüst bir karakter. Çok özel bir arkadaşım. Yani çok da böyle dobra bir çocuk. Şimdi söyledikleri çok doğru şeyler ama söylemese daha doğru olması gerekirken bizim Sergen yani her türlü konuşmaları yapıyor. Bu taraftarın da bu yönetimin de hoşuna gitmiyor. Bence biraz sıkıntı yönetimle Sergen arasında var olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok dobra konuşuyor. Söylemleri, maçlardan sonraki söylemleri bana çok doğru geliyor ama yönetime doğru gelmeyen söylemler yapıyor. Burada tehlike var biraz. İstediğin kadar Türkiye'de şampiyon ol geçen sene. Bu sene kötü giderse hiç fark etmiyor. Anında seni böyle kement alıyorlar. Alıyorlar hemen diyorlar ki teşekkür ederiz bugüne kadar.
Ama yanlış bir bakış açısı değil mi bu? Evet, böyle oluyor ama bu yanlış.
Katılıyorum. Çok çok yanlış.
Evet. Mesela Sergen Yalçın ne kadar başarılı olduğu ya da ne kadar başarısız olduğu konuşuluyor.
Ya adam kötü bir şey söylemiyor ki.
Halbuki birkaç ay önce şampiyon oldu.
Alkışlıyorduk. Evet.
Yani bu sezon şampiyon olmasa ne olur? Çok mu dünyanın sonu mu olur?
Her sene şampiyon olacak mı ya bir takım?
Öyle bir kural mı var?
Böyle bir kural mı var? İşte Fenerbahçe biraz evvel Mehmet Emin ne dedi? 2014'ten beri şampiyonluk yarışında yok. Öyle mi Üstad? Yanlış mı söylüyorum? 2014'te olamadı.
Şampiyon olamadı.
Yani ne yapacak şimdi? Ne oldu? Şimdi Sergen hakikaten çok güzel bir karakter. Tanıdığım için söylüyorum. Aynı zamanda futbolculuk zamanında da beraberdik. Ben onu Hiç unutmuyorum. Cem Uzan'dan aldırttım. Ve Fenerbahçe'ye de verdirdim. O zaman ben Siirt'te görevliydim.
Hı hı.
Koordinatördüm. Yani çok da güzelliklerimiz var. Çok da güzel ilişkilerimiz var Siirt şeyle, Sergen'le. Sergen çok düzgün karakter.
Hı hı. Buralara geleceğini düşünüyor muydunuz teknik adam olarak?
Ya Sergen çok vurdum duymaz bir çocuktur. Bak inanamazsın yani. Orada Murat da çok büyük bir hazine.
Hocam bak dikkat et, sonra hoca küsüyor, kızıyor.
Sergen küser mi? Bana küsmez.
Ya yok. Hayır hayır. Kuntz bir şeyler.
Ben doğruları söylüyorum.
Ya tabii ki canım, takılıyor.
Ben ama özelliklerini anlatıyorum.
Kuntz.
Bilmediği özelliklerini anlatıyorum onun.
Bu arada hani vurdum duymazdan ziyade belki rahat diyebiliriz. Bu da aslında güzel bir şeydir.
Rahatlık anlamında söylüyorum.
Çünkü birçok insan evet kendi kafasında yarattığı baskının altında kalabiliyor.
Abi takmaz kafasına. Hiçbir şey. O öyle değil ama.
Evet.
Hiç onun altında kalmaz. Çok egaldir, kendine göredir, kendine göre bir sistemi vardır, hayatı vardır. Hiç eyvallahı yoktur. Söylediği yolda ilerler. Çok özellikleri olan, biraz da kendime benzetirim onu. Çok güzel bir dosttur en azından her şeyden öte. Ama arkadaş Türkiye burası işte. Biraz evvel söyledik. Geçen sene şampiyon yapmış takımı. Ya geçen sene Allah'ını seversen şöyle bir geri döndüğümüz zaman ilk Sergen geldikten sonra 4-5 haftanın sonunda Sergen'in gidip kalma konusu tartışılmadı mı? Konuşulmadı mı Allah'ını seversen?
Tabii canım ya, tabii.
Ya ne çabuk unuttuk ya. Yani geldi Sergen, taraftar getirdi. Bakın Sergen'i de taraftar getirdi. Nasıl Ersun Yanal'ı taraftar getirdiyse Sergen'i de taraftar getirdi. Falcao'yu da taraftar getirdi. Bu kadar basit. Türkiye'de ben çok merak ediyorum. Yöneticiler niye taraftarın bu kadar dediğini dinliyor? Niye? Çünkü yarın bağıracaklar, çağıracaklar, rahatsız oluyorlar. Olma kardeşim, sen kendi planlamanı yaptıktan sonra inanıyorsan futbolcuna yürü o yolda, o yolda. Ama yok, Türkiye böyle değil. Türkiye bu sistemi kabul etmiyor.
Bak geçen sezon Trabzon galibiyetiyle başladılar. Beklenmedik bir başarıdır aslında o Trabzon deplasmanı. Trabzon'da kritik eksikleri vardı ama Beşiktaş'ın 9 eksiği falan vardı yanılmıyorsam. Trabzon deplasmanında kazandı. Sonra bir beraberlik, 2 tane mağlubiyet var herhalde.
Evet.
Bak tam orada, bak 4 hafta oynandı.
Konuşulmaya başlandı Sergen'i yollasak mı yollamasak diye.
Bak şimdi orada taraftar söyleyebilir ama Sergen Hoca'nın takım arkadaşı, hatta yanılmıyorsam o da arkadaşı ki zaman zaman kırgınlığını da dile getiriyor.
Kim o?
Tümer Metin. Tümer dedi herhalde liyakat olarak yetersiz.
Sergen'le alakalı.
Tabii Sergen Hoca ile ilgili olarak o kırgınlığını dile getiriyor zaman zaman.
Sonra küstü ona. Kırıldılar.
Yani o kadar uç noktaya gitti ki eleştiriler. 4 maç sonunda. Kalan maçlar oynandı, Beşiktaş şampiyon oldu. Bu işi seviyoruz biz. Mesela Fatih Terim'in hocalığını tartışabiliyor bu ülkede birileri. 15 yaşında bir çocuk tweet atıyor mesela. Fatih Terim kim diyor mesela. İşte senin yaşından fazla kupa kazandırmış ama sen yine de yaz oradan. Bak eleştirmek başka bir şey.
Aşağılamaya varan sapkın yorumlar başka bir şey.
Çok çirkin onlar.
Sergen Yalçın insandır bir kere her şeyden önce.
İyi bir insandır.
Beşer şaşar kardeşim, hata yapar. Nasıl futbolcuların formsuz olduğu anlar oluyor. Hocaların da olabilir. İnişler çıkışlar olabilir. Beklediğin, güvendiğin oyuncu seni hayal kırıklığına uğratabilir. Bunların hepsi yaşanabilir. Artı şöyle bir şey var. Kaç takım var bu ligde? 20 tane. Bir tane hoca şampiyon olduğunda, hadi küme düşenleri bir kenara koyalım. Bir şampiyon oldu. 3 tane küme düştü. 14. Yani 16 tane başarısız hocam var bu ligde.
16.
Beceriksiz hocam var bu ligde.
Asla yok.
Elimdeki malzeme, maç içinde olan bir sürü şey. Hakem hatasıydı, efendim direkten dönen toptu, oydu buydu. Yimpaş Yozgat Spor küme düştüğünde ligde o sezon en çok topu direkten dönen takımdı. Yani bir santim içeri bir santim dışarı derken seni bir ligden başka lige götüren bir sezon yaşayabilirsin.
Öteledi.
Ama bunu seviyoruz. Şampiyonsan hocasın.
Ama fark etmiyor zaten. Sonra ne oluyor?
Öyle olmuyor ama işte.
Futbolcular ondan sonra teknik adamlar ne oluyor? Çok çabuk unutuluyor. Küme düşürenler yine göreve geliyor.
Evet.
Orada bir döngü var. 30 tane hoca var hocam veya 20 tane.
Evet.
O 20 hoca böyle dönüyorlar hocam takımlar halinde.
Evet.
Yani başarısız da olsa, kötü de transfer yapsa veya ilişkileri menajerle büyük de olsa, küçük de olsa yani bir takım buluyorlar.
Şeyi de anlamıyorum bak. Şunu da ben anlamıyorum. Mesela ben hocayım. Sen beni çağırıyorsun. X kulübün başkanısın. Çalışıyoruz. Beni kovuyorsun. Aradan bir süre geçiyor. Yine başkansın. Çağırıyorsun. Ben yine geliyorum.
Evet böyle.
Beni yine kovuyorsun. 3 gün sonra sen başkanlığı bırakıyorsun. Kulübün başına Kerem geçiyor. Çağırıyor. Geliyorum. Onu da anlamıyorum. Yani sürekli kovuluyorsun. Bak ayrılıyorsun demiyorum bak. Kovuluyorsun. Sonra bir daha gidiyorsun. Sonra bir daha gidiyorsun.
Zaten ayrılma yok.
Sonra bir daha gidiyorsun.
Kovulma var zaten. Ayrılma yok Türkiye'de. Kovulma var. Hiçbir teknik direktör kendiliğinden gitmiyor ki. Başkan çağırıyor. Bırakacaksın diyor. Kovuyor. Çok doğru söylüyorsun. Ama unutuluyor dedim ya hocam, biz çok balık hafızalı bir millet olduk. Çok çabuk başarıyı da başarısızlığı da görebiliyoruz, yaşayabiliyoruz. Başarısız olmasına rağmen yine o hocayla devam edebiliyoruz. Verdiği örnekler gibi. Çok var Türkiye'de. O yüzden istediğimiz kadar konuşalım. Sonuç çıkaramayız. Bu böyle devam eder sevgili Kerem.
Evet. Beşiktaş'taki son durumu da bir göz atalım istiyorum. Çünkü siyah beyazların da ligde Alanyaspor'la dönüşte oynayacağı çok önemli bir maç var.
Ha özür dilerim.
Çok zor bir maç.
Tabii ki.
Josef'le ilgili şunu eklemek istiyorum. Hani 5 maçtan oynarsa ben hemen Josef'e derim ki sen o 5 maçı oynamış say, imzalayalım arkadaşım. Uzatalım gitsin yani. Josef'i bulmuşsun, kaybedemezsin.